Uzun yıllardır Türkiye'nin dört bir tarafında şubesi bulunan zincir restoranlarda domuz eti çıkması tartışmaları da beraberinde getirdi tabii ki. Denetime takılan firmalar belli oldu. Peki ya diğerleri? Tüketici kime nasıl güvenecek? Yani bizler neye göre acaba alışveriş yapacağız? Neye göre yemeğimizi yiyeceğiz? Gıda Yüksek Mühendisi Recep Özgül'e soracağız. Biz de merak ettiğimiz soruları. Recep Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Oya Hanım. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gerçekten hepimizi şaşırtan hem de korkutan bir olay. Çünkü ben bunu artık gıda terörü diyorum. Çünkü istemediğiniz yiyecekler belki de size yediriliyor farkında olmadan ama ne dersiniz? Yani kime nasıl güveneceğiz ya da bu noktada nasıl ayırt edebiliriz? Bunun ayırt etme koşulları, yöntemleri var mıdır? Bir mühendis olmasak da, gıda mühendisi olmasak da vatandaş olarak nasıl farkına varabiliriz?
Merhabalar. Öncelikle bu konuyla alakalı bizim en büyük dayanağımız ve donemiz elimizde bilimsel açıklamalar ve yöntemlerdir. Şimdi elbette ki bir kişi, uzman bir kişinin elinden gün içerisinde tonlarca et geçtiğinde domuz eti, dana etini ayırt etme şansı ve olasılığı var.
Hı.
Ama şöyle ki bir tüketici olarak bizim direkt olarak işte rengini tanımlasak, kokusunu tanımlasak veya farklı özelliklerini tanımlasak dahi bunu bilimle örtüştüremediğimiz için bu maalesef kabul görür bir geçerliliği yok.
Hı hı.
Bunun için en net kanıt bizde laboratuvar analizleri.
Hı.
Burada laboratuvar, akredite laboratuvar olması çok önemli. Bu tabii ki bakanlığın belli laboratuvarları denetim ve süreçlerini kontrol altında tuttuğu uluslararası kabul görmüş laboratuvarın analizlerini baz alıyoruz. Burada da belirli DNA testlerini göz önünde bulunduruyorlar. Dolayısıyla orada çıkacak analiz sonucu kesin olarak bize bu ürünün içerisinde yanılma payı olmakla birlikte binde bir oranında tespit edecek bir analiz sonucu bizi aslında tam garanti bölgeye sokuyor. Tabii ki şimdi ben burada beyan edebilirim. Hani biraz domuz etinin özellikleri arasında tuzluluğu biraz yüksek veya yağ oranında, yani renginde biraz pembelik ve kırmızılık biraz daha düşüktür dana etine göre. Ve biraz da kokusu farklıdır diyebilirim.
Hı.
Ama bunlar tamamen nicel. Yani kişinin gerçekten uzman olması lazım bunu ayırt edebilmesi için. Dolayısıyla elimizde bilimsel veri olmadan kesin kanıt olarak bu domuz etidir deme şansımız maalesef yok. Burada en önemli kritik bir bizde bu gibi üretim tesislerinde bakanlığın öngördüğü istihdamı zorunlu personeller var. Burada gıda mühendislerine çok büyük işler düşüyor. Burada işverenin de bu noktaya fokuslanarak gerçekten ehemmiyet vermesi, bazıları gerçekten bunu bilinçsiz bir şekilde de yapabiliyor.
Hı.
Art niyetsiz bir şekilde de yapabiliyor. Burada önemli bir etken gıda mühendislerine düşüyor. İthal edilen, ihraç...
Şimdi tam da onu soracağım.
Buyurun.
Recep Bey, tam da onu soracağım. Sizi burada şöyle böleyim. Şimdi hani merdiven altı dediğimiz yerler var ya, özellikle söylüyoruz, o merdiven altı yerlerde verilen etin ne olduğu, cinsi çok belli olmayabilir. Özellikle böyle yerleri tercih etmeyin gibi her zaman açıklamalar yapıyoruz burada. Ama şimdi bahsettiğimiz yerlere baktığımız zaman restoran zincirlerinden bahsediyoruz. Türkiye'nin her noktasında en çok müşteriyi ağırlayan yerler buralar. Ve baktığımız zaman domuz eti çıktı bunun araştırmalarda bunlarda. Peki ben şunu merak ediyorum. Şimdi firma şunu söyleyebilir mi? Ben aldığım etlerin arasında domuz eti var mı yok mu bilmiyordum diyebilir mi? Yoksa bu etleri almadan önce her kurumun kendince bir gıda mühendisi, gıda uzmanı yok mudur? Yani ne aldığını kurum bilmez mi?
Tabii ki katılıyorum size. Şimdi gıda güvenliği yönetim sistemlerinde bu uluslararası kabul görmüş belli sertifikalandırma kuruluşları var.
Hı.
Burada da özellikle bu aslında tercihe bağlı sertifikalandırma söz konusu. Ama bakanlık da burada şöyle bir görevlendirme yapıyor. Diyor ki senin ürün temin ettiğin tedarikçiyi de sen kontrol etmen lazım. Tamam, ben seni denetliyorum, kontrol ediyorum ama sen ürünü nereden alıyorsan ya kayıtlı veya kayıtsız benim için önemli değil, fiyatı uygun olsun alayım diyemiyorsunuz. Bunu da belli bir prosedür içerisinde gerekiyorsa yerinde denetim yaparak, gerekiyorsa her ürünün analizlerini temin ederek kendi risk değerlendirmesine göre kendini garanti altına almak zorunda. Çünkü nihayetinde şöyle bir durum var. Son üretim noktasında bir ürünü paketleyip üzerine markasını vurduğunuz vakit İzlenebilirlik dahil bütün ham madde nereden geliyorsa bütün sorumluluğu sizde oluyor. Tabii ki 7/24 bir tedarikçiyi denetleyemeyebilir. Ama orada da işte az önce sizin de bahsettiğiniz ön koşul merdiven altı tesis olmaması. Yani bir işletme kayıt veya onayının oluyor olması. Bu da bakanlığın onayladığı firmalardır. Bunu nasıl doğrulayabilirsiniz? İşletme kayıt numaraları veya işletme onay numaraları mutlaka her firmanın ambalajın üzerinde olmak zorunda. Restoranlara gittiğinizde de tükettiğiniz ürünün beyanını mutlaka talep edebilirsiniz. Asılmak da zorunda. Belirli kriterleri var onların. Eğer merak ediyorsanız mutlaka sorup cevabını almak durumundasınız. Oradaki kayıt numaralarını, yani etiket ve ambalaj üzerinde bulunan işletme kayıt numaralarını veya onay numaralarını bakanlığın yine belli bir sistemi var. O sisteme girip teyit edebilirsiniz. Ha, bu adres var mı gerçekten diye teyit edebilirsiniz. İşte bakanlığın da burada belli dönemlerde ilgili firmanın kendi risk değerlendirmesine göre, planlamasına göre bazen gidip yerinde denetimler gerçekleştiriyor. Bazen rutin bir planı var, ürün analizlerini alıyor ve seçme olarak ürünleri seçip analizliyor. Şu son zamanlarda gördüğünüz üzere yayınlamalarda da bulunuyor. Çünkü yasal olarak buna hakkı var 5996 sayılı kanuna göre. Dolayısıyla burada bir kontrol mekanizması var. Yeterli mi? Bu tartışılır elbette. Yani burada daha fazla Bakanlıkların bu tip tesislere, üretim yerlerine müdahil olması veya farklı çözüm yolları var. Dediğimiz gibi işte buradaki gıda mühendisleri gerçekten yarı kamu personel çalışanı olarak düşünebilirsiniz. Tamam, maaşını vesaire işveren veriyor ama odaya bağlı bu yetkinlikteki insanlar aslında hop kardeşim bir dur bunu yapamazsın demeli, diyebilmeli. Bu yetki aslında var. İşte burada biraz kuvvetlendirme gerekiyor.
Peki.
Yani buradaki pozisyondaki insanları kuvvetlendirme ihtiyacı da var.
Şimdi bunu konuşacağız tabii ki, denetimsizlik mi yoksa farklı bir durum mu var? Neden böyle? Çünkü neden diyeceksiniz? Zira bakanlık açıkladı. Eğer bakanlık bu açıklamayı yapmasaydı belki de Türkiye'nin yarısı hani şey yapmayayım ama sonuçta bu eti yemiş olabilir. Domuz etini yemiş olabilir şimdi baktığınız zaman farkında olmadan. Neden? Çünkü bu restoran zincirleri yüz binlere, milyonlara ulaşıyor insan bakımından baktığınız zaman müşteri sayısıyla değerlendirdiğinizde. Şimdi haliyle çok çok önemli bir konudan bahsediyoruz. Zira ortaya çıkmasaydı, açıklanmasaydı belki hepimiz gidip yemeğe de devam edecektik. Şimdi ben yayına girmeden önce şöyle bir arkadaşlarımızla da baktık, editör arkadaşlarımızla. Fiyatları bir karşılaştıralım dedik. Acaba domuzun fiyatı daha mı uygun oldu, domuz etinin fiyatı daha uygun olduğu için mi böyle bir duruma gidildi diye. Ama fiyat olarak da baktığımız zaman domuz eti dana etine göre çok çok daha yüksek bir fiyat. Neden böyle bir şey tercih ediliyor onu anlamış değilim.
Şöyle burada iki durumdan bahsedebilirim. Birincisi az önce de bahsettiğim gibi tamamen aslında hatalar, yani bilinçli de yapılmıyor olabilir. Bir hata karışma olabilir. Çünkü bu test metotlarında çok mikron düzeyinde miktar dahi olsa bunu tespit ediyor. Miktarsal bir oran vermiyor. Var veya yok diyor. Bu gen var veya yok diyor. İçerisine miktar olarak koyulmamış olabilir ama aynı tezgahta işlenmiş olabilir. Tabii bunun farklı kuralları var. O tezgah mutlaka temizlenmesi lazım. Bahsettiğiniz diğer konuya gelecek olursak, şimdi evet meblağ olarak Müslüman bir toplumda yaşıyoruz ve domuz eti tüketilme kültürel olarak yok.
Hı hı.
Ama şunun da altını çizmek gerekiyor. Domuz eti satışı yasak değil. Mevzuat da diyor ki açıkça etiketin ürün adı nerede yazıyorsa orada domuz ibaresini yazman lazım diyor. Yani burada aslında uyarısını söylüyor.
Evet, biz de onu anlatmaya. Yemek isteyen yiyebilir.
Diyebilir. Kesinlikle haklısınız.
Biz, hı hı.
Burada bahsettiğiniz fiyatsal durum Türkiye'de pahalı. Çünkü turistlere yönelik bir yetiştirilik belli kurallar çerçevesinde yapılabiliyor.
Hı hı.
Belki yurt dışından getirtilen, çünkü yurt dışında biraz daha bunların fiyatları daha makul. Bir sebebi o olabilir. Yurt dışından gelen böyle toplu donuk etler olabilir. Bunların içerisinde yani harmanlayarak %10, %20 oranında bir ete, meblağı yüksek bir ete koyduğunuzda siz ortalama marjını biraz daha yükseltmiş olursunuz. İkincisi de tabii bizde yaban domuzları falan da var. Bunun avcılığı da falan yapılıyor ama bazıları kaçak avcılık da sayılabilir. Bu etler sadece belki hobi için de yapılıyor olsa bu etleri ne yapacaklar?
İlk alıcısına verecekler. Belki cüzi bir miktarda meblası verilecek.
Zaten oransal olarak baktığımızda çok yüksek oranlar değil. Yani bu yaban domuzu meselesi de dediğiniz gibi aslında olabilir mi? Neden olmasın?
Neden olmasın? Bu açıdan da bir de bakmak lazım. Şimdi maalesef bahsedildiği gibi sürekli gündemlerimizde ekonomik bir sıkışıklık da söz konusu. Tabii burada art niyetli firmalar burada çıkış yolu aramak adına maalesef farklı yollara gidebiliyor. Tabii ben burada hiçbir firmaya tenzih edemiyorum. Burada bakanlık tamamen yetkili kişi yayınlayacak durumunda. Bizim burada yapabileceğimiz, bizim kendi yetkinlik alanlarımızda gıda mühendisleri olarak, oda olarak müdahil olmamız gereken yerlerde bayrak kaldırıp gerekiyorsa ilgili resmi kurumlara bu durumu bildirmek. Vatandaş noktasında, tüketici nezdinde ise eğer şüphelenilen bir durum varsa Alo 174 hattımız var. Hattımız derken yani bakanlığın hattı. Buraya arama yapıp bu şüpheyi ilettiklerinde mutlaka bir geri dönüş yapılabiliyor. Gidip denetlenebiliyor. Gidip numune analizi gerçekleştirilebiliyor ve sonucu da ilgili kişilere tekrar aktarılabiliyor. Yani burada tüketici olarak da müdahil olmakta fayda var.
Peki. Peki Recep Bey, şimdi biz restoranlar kısmını konuştuk ama biliyorsunuz kasaplarda da etler satılıyor. Güvendiğimiz kasaplara gidiyoruz. Bize şuradan şu kadar dana, işte şu kadar kuşbaşı falan gibi şeyler söylüyoruz. Haliyle o gelen etler, restoranların dışında kasaplara gelen etler nasıl denetleniyor? Yine bakanlık denetliyor değil mi? Onların Türkiye'ye girişini, yurt dışından girişini ya da yurt içindeki yine dağılımını nasıl denetleniyor? Hani bunları neden soruyorum? Vatandaşımızın içi rahat etsin sizden duydukları karşısında diye, neyle karşılaşıyor, nasıl işlemlerden geçiyor diye.
Şimdi et gibi, süt ürünleri gibi üretim yapan firmalar ve tesisler, şimdi iki tane bakanlığın onay sistematiği var. Biri işletme kayıt modeli. Tamamen beyana esaslı, diyorsunuz ki ben böyle bir şey üretiyorum ve beyan ediyorsunuz. Kapasite raporunu paylaşıyorsunuz. Size onay izni veriliyor. Ama işletme onay dediğimiz firmalarda, işletme onay talebinde bulunan firmalar, yani et işleyen, süt işleyen, yumurta işleyen firmalar, böyle riskli gıdaları işleyen firmaların onayında şöyle bir prosedür var. Bakanlık gidiyor, denetim yapıyor. Denetim yapıyor, uygunluk veriyor. Yapılarda, yapılandırmada eksiklikler varsa onları beyan ediyor. Bu eksiklikler tamamlanmadan da işletme onay belgesini alamıyor. Dolayısıyla burada ilk başlangıçta zaten bakanlığın kontrolü var.
Yine işletme onaylı firmalar belli periyotlarda gidip denetlenebiliyor, analizler alınabiliyor. Bahsettiğiniz üzere bu eti nereden aldın? Bana irsaliyesini gösterebilir misin? İzlenebilirlik kaydında bu et hangi çiftçiden aldığın gibi burada da çiftlik kayıt numaraları falan da var. Onları da takip edecek şekilde kontroller sağlanıyor.
Hı hı.
Tamam, şimdi eti doğruladınız. Et dana eti. Ama o dana eti zoonoz hastalığına da yakalanmış olabilir. Ölmüş bir hayvanın eti olabilir. Yani bu gibi kontroller de, yani bizim şu an fokusumuz başka konu gündemini konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama ilgili resmi kurumlar veya bizim bölümümüzün içerisindeki kontrol noktaları biraz daha geniş, daha farklı baksa, bütünsel bakıyoruz. Yani tamam, yabancı et, farklı tür bir et var, tırnaklı eti var ama biz burada hijyenine bakılıyor, eldiven değişimine, el yıkama proseslerine, işte ekipmanları uygun şekilde kullanıyor mu, altyapısı uygun mu gibi birçok parametre var ve hepsi de gıda güvenliğini etkileyen ve tetikleyen unsurlar.
Peki. Peki süremin artık sonuna geldim ama 1-2 dakika içerisinde toparlarsanız çok sevineceğim. Şunu da merak ediyorum. Seyircilerimiz de şunu söylüyor. Şimdi çok büyük zincir marketlerden bahsediyoruz. Tabii biz onları telaffuz edemiyoruz ama bakanlığın sitesine girip tek tek öğrenebilirler. Şehir şehir hangi firmalar bunlar hepsini öğrenebilirler ve ne içlerinde bulunduğuna dair bilgileri de yine dediğimiz gibi öğrenebilirler. Ama ben şunu soracağım. Şimdi bu çok büyük firmadan yola çıkarak, ismini zikredemiyorum ama firmadan yola çıkarak şimdi büyük restoranlar zinciri, buna vereceğiniz ceza çerez parası mı? Herkes bunu soruyor bana. Ben de size sormak isterim. Yani cezalar caydırıcı mı? Etkili mi? Büyük mü? Nedir? Bir daha yapmama gibi bir durumu yaratır mı? Ya da işletmenin kapatılmasına kadar gider mi?
Yani şöyle, ya ben kişisel yorumumu yapayım burada. Bakanlığın burada cezaları oldukça yükselttiği bir dönemdeyiz aslında, caydırıcılık yaşanması açısından. Çünkü gerçekten bu tespitler var. Peki sonra ne yapıyoruz? Ne yapılabilir? Aksiyon olarak ne alacağız? Bu insan firmanın adını değiştirip tekrar başka bir markayla çıkabilir. Büyük bir firma olmasına gerek yok. Küçük küçük de büyük kazanabilirler. Burada gerçekten caydırıcı yöntemler olmalı. Tek kritik şu: yapılan tespitte %100 eminlik olması durumu var. Yani bu belki analiz raporlu sadece bu kararı verebilmek için yeterli gelmeyebilir. Yani şimdi bir analiz raporu var. Okey, burada bir tespit yapılıyor. Binde bir oranında bir fark edilebilirlik var.
Hı hı.
Gidip yerinde görmek, yakalamak, kayıt altına almak. Evet, bu et bunun gerçekten bu değil. Yani kalıp olarak o eti orada görmek, tam anlamıyla objektif delillerle ortaya koyup benim fikrim kapatmaya kadar gidebilmeli.
Hı. Peki.
Yani çünkü bunun caydırıcı noktası olması gerekiyor. İsim değiştirdim, başka aynı metotta başka işlemi yapıp yine tüketicilere ulaşma riski her zaman var.
Hı.
Bununla alakalı da çalışmalar yapıldığının bize iletiliyor. Ve bu da aslında bir nebze başlangıç gibi de düşünebilir. Aslında önceki dönemlerde de böyle kayıt, toplu kayıt olarak paylaşılıyordu.
Peki.
Şimdi peyderpey paylaşılacak ve etkisi olacaktır. Bundan sonra daha farklı sonuçlar çıkacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok çok haklısınız. Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Efendim, Gıda Yüksek Mühendisi Recep Özgül bizlerle birlikteydi.
Biz çok teşekkür ederim.